Evet, bu da sulu arıtma sistemimiz. Çamurları iyice gitsin diye. Şakırlar. Bu sefer fil-, tek filtre yaptım. Ara sıra tabii şuna da şöyle şey yapıyoruz.
Yapma yapma. Yapma. Karnım ağrıyor. Zaten hastayım.
İlk filtre, ikinci filtre. Pardon, ilk filtre şey süzdük. İkinci filtre, üçüncü filtre de bu. İyice güzelleşti yani. Bildiğin kocaman çakırlar olarak çamur mamur kalmayacak. Sonra bir de yıkamadan geçeceğim bunu en son. Tamamlanmış olacak. Fark ne? Şimdi bunların arasında çamur çok fazla olmayacak. Ama bak bunlarda arasında hala çamurlar var. Suyla beraber iyice gitmiş oldu.